Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin kamera arkası görüntülerini getirdim. Evet arkadaşlar, sahneler ne kadar kaos dolu olsa da kamera arkası görüntülerimiz eğlencelisiz geçinmiyor. Birbiriyle oyunculukta, sahnede ne kadar kırışsalar da kamera arkası görüntüleri de çok güzel, samimi, eğlenceli görüntüleri oluyor. Herkesin merak ettiği eğlenceli kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Evet, son sahneleriyle güne damgasını vuran Kızılcık Şerbeti'nden en güzel görüntüleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olun. Sizler için en güzellerini ve yepyeni videoları getirmeye çalışıyoruz. Şimdilik bu kadar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel görüntülerim var. Takipte kalın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.